Tek taraflı, tek kanal, kanlı ve kitle ile beraber gelen akıntı. Spontana da 5 yıldız atın. Yani durduk yere akıyor diyorsa şüphelenin. Ama siz kendiniz sıvazlıyorsanız ya da başka bir sebeple oluyorsa bu benin karakterli, spontan olacak. Bazen burada böyle yeşil akıntı görebilirsiniz. Ondan korkmayın. Yeşil akıntı genellikle fibrokistik akıntı demek. Bazen biz meme ameliyatlarında hastaları mesela hiçbir şikayet yok fibrokistten. Glandüler dokuyu keserken içeride böyle yeşil akıntılar görüyoruz. Diyoruz ki ya tamam, bu fibrokistik hastalık. Bunlarda ne yapacaksınız? Rutin hastanın yaşına göre davranmanız lazım. 40 yaşın üstündeyse mamografi, ultrasonografi, 40 yaşın altındaysa sadece ultrasonografi yeterli. Tabii şüpheniz devam ediyorsa o zaman MR eklemeniz lazım genç kadında. Mamografiyi çok tercih etmiyoruz genç kadınlarda.